Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca Necmettin Hoca kimdir? Bu noktaya nasıl geldi?
Evet, ben şöyle söyleyeyim. İlk orta lise tahsilimi Ankara'da yaptım. Daha sonra İngiltere'ye gittim. İngiltere'deki sisteme göre A-level'larımı, yani liseden sonraki Advanced Level dedikleri level'larımı yaptım. Orada da ekonomi, tarih ve political science, siyasal bilimler derslerini aldım. Ama daha sonra İngiltere'de değil Amerika'da okumaya karar verdim. Onun üzerine Amerika'ya gittim. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Indiana'da, Evansville eyaletinde, Evansville Üniversitesi'nde hem üniversite BS ekonomi bölümünü bitirdim. Hem gene orada minorlarım vardı. Tarih ve sosyal bilimler. Ayrıca ondan sonra da MBA tahsilimi bitirip burslu olduğum için Türkiye Demir Çelik İşletmelerine geldim. Türkiye Demir Çelik İşletmelerinde 2 yıl kadar çalıştım. Daha sonra demir çelik sektöründen özel dediler ki bana sen üniversiteyi bitirmişsin, master bitirmişsin. Doktorayı da Türkiye Demir Çelik'te yaptın sayılır ki orası okulu demir çeliğin. Daha sonra da özel sektöre geçtim. Diler Holding bünyesinde çalıştım. Diler Holding'den sonra denizcilik sektörünün 1990'larda en önemli şirketlerinden biri Martı Denizcilik Ticaret AŞ'de genel müdürlük yaptım. Martı'dan sonra da Anadolu grubunda, hastane kurumunda Anadolu grubunun kurmuş olduğu Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nde yönetici olarak görev yaptıktan sonra da Piri Reis Üniversitesi'ne, hep hayatım boyunca sağlık ve eğitim üzerine çalıştığım için Piri Reis Üniversitesi'ne burada da 3 senedir görev yapmaktayım. Buradaki görevimde birçok bölüm bana bağlı. O SKS yani Sağlık, Spor, Kültür, Kariyer Merkezi ve öğrenci kulüpleri haricinde ayrıca DETAM dediğimiz Denizcilik Tarihi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin de müdür vekili olarak devam etmekteyim.
Peki hocam bursunuzdan bahsettiniz. Hangi bursla gittiniz ve bu bursun sizin için anlamı neydi? Tahmin ediyorum ki gittiğiniz burs Atatürk döneminden beri verilen yurt dışına öğrencilerin gidip geriye gelmesi için verilen burstu.
Evet, yani devlet bursuydu.
Evet.
Tabii o tarihte ailem bir, babam eski asker, imkanlarımız dahilinde benim üniversitedeki mezuniyetim, yani 4. sınıfta bitirdiğim zaman cum laude dediğimiz 3.7 ile 4 üzerinden 3.7 ile mezun olmuştum. O yüzden yüksekti notlarım. Üniversitenin 2. sınıfında çok yüksek olduğu için 4 üzerinden 3.8'di sophomore'ken, yani 2. sınıf talebesiyken Türkiye Demir Çelik İşletmeleri'ne müracaat ettim. Onları Türkiye Demir Çelik İşletmeleri genelde mühendislere burs veriyordu. Ben de ilk işletme bursu alan bir kişiydim.
Türkiye Demir Çelik İşletmelerinin bursuyla okudum. Daha sonra geldikten sonra da o zamanlar bir yıla, bir yıl okumaya 2 yıl hizmet vardı.
Hala aynı şekilde hocam.
Evet ve Türkiye'ye geldiğimde de bir anda böyle hem MBA bitirmiş olarak hem üniversitenin 2 yılını bitirmiş olarak yaklaşık 8 yıl borçluydum demir çelik işletmelerine. Ama daha sonra belli bir süre çalışıp ödemem gereken miktarı beni çalıştıran şirket üzerine aldı. Onu ödenecek olan miktarları ödeyip özel sektöre geçtim demir çelik sektöründe.
Peki hocam, Amerika tecrübesi sizin için nasıldı? Orada nelerle karşılaştınız? Ve İngiltere tecrübesi bize anlatır mısınız?
Evet. Tabii ki memnuniyetle teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Şöyle, tabii o yıllarda, yani yılları da tam olarak baktığımız zaman işte 1980 yılından itibaren 75 yılı da maalesef Türkiye'de öğrenci olayları vardı. Sağ ve sol olayları vardı. Tam benim olduğum zaman da lise hayatımda da vardı sağ ve sol olayları. Aileler de imkanı olanlar çocuklarını yurt dışında okutmak arzu ediyorlardı. Ben de çok kitap okuyordum o zamanlarda. İngiltere'yi de çok merak ediyordum. İngiltere'de önce gidip lisan öğrendim. Lisan okuluna gittim. Daha sonra dediğim gibi İngiltere'de 2 yıl bu advanced level dedikleri, yani İngiltere'de ilk orta lise, ön lisans okulu ve daha sonra üniversiteye giriyorsunuz. Onu yaptım. Oradan sonra İngiltere'de sistem çok değişik. Amerika, yani o zaman eğitim sisteminden bahsediyorum. İngiltere'de mesela işte yıl sonunda bütün derslerden, bütün kitaptan imtihan alıyorsunuz. Bana her zaman doğruyu söylemek gerekirse İngiltere'deki sistem daha ağır gelmiştir. İngiltere'deki sistemin ağırlığı artı Amerika bir heyecanı, çünkü ortak arkadaşlarım vardı Amerika'da okumaya giden. Onun üzerine karar verdim. Amerika'ya geçtim. Amerika'ya geçmek de o zamanlar bakmayın biliyorsunuz TOEFL, şimdi aklıma geliyor sizlerle konuşunca, TOEFL'ı geçmem gerekiyordu. Artı o zamanlar üniversiteye girerken SAT vardı.
GRE ya da
Scholastic Aptitude Test diye.
evet, şimdi hala aynı.
SAT. Hem TOEFL'ı geçip hem SAT'ı geçip, tabi bahsettiğim yıl 1980'ler yani. O ikisini geçip okula kabul edildim. Daha sonra I-20 formu, sizler konuşunca <laughs> açılıyor zihnim. I-20 dedikleri I-20 formuyla, öğrenci vizesiyle Amerika'ya geçtim. Amerika'da tabii değişik bir ortam. Sistemi çok değişik. Ama okul hayatı çok keyifli. Hocalarımla da diyaloğum çok iyiydi. Oraya gittim ve Amerika'da okudum.
Peki hocam, öğrencilik döneminizde yaptığınız gezileri konuşmuştuk. Sizce sizin için bir gezi nasıl olmalı? Ne şekilde planlanmalı ve nasıl hayata geçmeli?
Gezi derken hani okuldayken boş zamanlarımdaki değerlendirmeler.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Seve seve bahsedeyim. Çünkü bütün öğrenci kardeşlerimden kendi hayatlarında bunları yapmalarını acizane tavsiye ediyorum. Ben bir erkek olarak hayatımızda bana göre iki tane en rahat olduğumuz dönem var. İnanın. Bir tanesi üniversite hayatımız. Rahat derken tabii ki çok ders çalışacağız. Tabii ki zor günlerimiz olacak ama üniversite hayatıyla ondan sonraki gerçek hayat çok ayrı bir şey. İkincisi de askerlik arkadaşlığı ve askerlik hayatı. Bu ikisinde yoruluyorsun ama hani böyle maneviyata dayanan yorgunluklar hayatın en rahat olduğu zamanlar. O yüzden de en güzel hatıralar orada oluyor. Ben hayatım boyunca hep şuna değer verdiğim için, değerlendirmek istediğim için, yani Amerika'da okurken kendi kendime ileriye dönük zaten ülkeme döneceğimi düşünerekten büyük bir fırsat diye düşünüp hep olduğum yerde yavaş yavaş o böyle taş atıp dalgalar gibi o çerçevede değerlendirmeye başladım hafta sonlarını. İşte atıyorum okul yok diyelim, bank holiday pazartesi günü, cumartesi pazar, pazartesiyi. Arkadaşlarımızla beraber projeler yaptık. Öğrenciyiz tabii. Bir araba kiraladık. İçine 5 kişi bindik. İşte başka bir eyalete gittik. Yolda hepimiz kullanaraktan genciz hepimiz. Yaşlarımız çok genç. O eyaletin gezilecek yerlerini gezdik. Vallahi ben öğrenci hayatımda üniversitede uluslararası International Student Advisor diyorlar. Uluslararası Öğrenci Danışmanlığı ofisinde de çalıştım. Yani master yaparken zaten para kazanıyordum okuldan. Ama onun dışında da yani okuldaki faal hayatımın dışında mesela Professional Business Cum laude, yani Business Fraternity, Professional Business Fraternity'nin üyesiydim. Yani ömür iş hayatına orada dernekler var. Daha okulda başlarken bizdeki öğrenci kulüpleri gibi ama onlar öğrenci kulüplerinin yanında okul bittikten sonra da size iş imkanları yaratıyorlar. Bütün Amerika içinde iş bulma konusunda yardımcı oluyorlar. Yani ben hiç boş durmadım. Ya kütüphanedeydim ya bu fraternity'lerle, bu Brotherhood dedikleri kuruluşlarda bir şekilde aktivite yapıyordum. Bizim şeye benziyor çok. Rotaract, Lion'ların gençleri, Rotary'nin gençleri, Rotaract'lar. Yani bir hizmet yapmak, bir faaliyet yapmak. Onun dışında da gezmeyi çok sevdiğim için gezdim. Sporlar yaptım. Dağa tırmanma yaptım. Rock climbing yaptım. Maratonlara katıldım. Kısa yani half maraton dedikleri, yarım maraton dedikleri maratonlara katıldım.
Vallahi hiç boş kaldığımı zannetmiyorum. Yani öyle evde oturup da televizyon seyrettiğimi hiç hatırlamıyorum. Daima bir faaliyetin içindeydim çünkü bir de heves vardı. Oraları görmek hevesi. Ufacık size bir de bir şey paylaşayım müsaadenizle. Amerika'ya gittiğimde daha okula başlamadım. Hep <laughs> hayatımda Türkiye'de tabii gençken ve çocukken Kızılderili kovboy filmleri seyrediyorduk. Amerika'ya gittim. Haritadan tespit ettim ki Topeka, Kansas'ın, yani Amerika'nın tam ortasında Kansas'ın Topeka eyaletinde Kızılderili rezervasyonları var. Kızılderililerin yerleşim alanları var. Araba kiraladım. O gencecik yaşımda kendim korkmadan, ki yıl 1980, bir araba kiralayıp 2 gece 3 gün Amerika'nın ortasına gidip o Kızılderilileri görüp onların yaşamlarını böyle 1-2 gün izleyip gene aynı yolu geri döndüm. Sırf o merakımdan ve onların yaşamını görmek istediğim için. Ama tarihe meraklıydım hep hayatım boyunca.
Oh. Kızılderililerde sizi etkileyen bir şey oldu mu? O gözleminizde nelerden etkilendiniz? Neler farklıydı? Neleri şu anki hayatımıza adapte etmemiz lazım?
Şimdi tabii Kızılderililerdeki benim için etkilendiğim konu şuydu. Yani kendi vatanlarından ettikleri, yani kendi vatanlarından Amerika'nın Kristof Kolomb tarafından keşfinden sonra Amerika'daki Kızılderililer bir şekilde yavaş yavaş koca Amerika'nın sahibiyken sadece yerleşim alanlarına sıkışmış kalmışlar. O çok etkiledi beni. Yani kendi ülkelerinde sanki misafir vatandaş gibi olmaları. Artı Amerikan tarihinde daha sonra inceledikten sonra yapılan Kızılderililere yapılan katliamları, artı bu onlar Buffalo avcıları biliyorsunuz, bütün Amerika'da Buffalo, yani o Buffalo derileriyle, o büyük hayvanların derileriyle geçiniyorlar. Onların ellerinden alınışı değişik geldi. Bir de hep kendi kendime Kızılderililer işte bir şekilde Mu artı Atatürk'ümüzün zamanında oraları Mu kıtasını incelemeye göndermiş olması, işte duyduklarım Kızılderili atasözlerindeki böyle duyarlı noktalar, değişik bir toplum olaraktan görmek istedim. Ama tabii acınacak haldelerdi şu manada, kendi ülkelerinde sıkışmış kalmışlar. Belli rezervasyonlar var. O yerleşim alanları haricinde toplu olarak yaşayabilecekleri bir yerler yok. Yapılan katliamlar, yapılan savaşlardaki işte yok edilmeleri ortadan etkileyiciydi.
Öğrencilik hayatınızda spor yaptığınızdan bahsettiniz. Burada birçok farklı spora değindik. Neler yaptınız? Sizin için vazgeçilmez olan ve anlatmaktan keyif aldığınız bir spor branşı var mı?
Çok teşekkür ederim böyle güzel soruları sorduğunuz için bana. Tabii ben dediğim gibi gerçekten üniversite hayatımda olabileceği kadar her günümü yani bir fiil her günümü değerlendirmek peşindeydim. Bunun yanında da kalpten söylüyorum. Tabii bu yapacağım, şimdi söyleyeceğim eğitimleri almak için hep para gerekliydi. İşte dışarıda 3 kere yemekten vazgeçip para biriktirip bu sporlara değindim. Bu sporlara yöneldim. Örnek dalgıçlığı seviyordum. İlk dalgıçlık diplomam Amerika'dan. Open Water PADI Diver'ım. Açık deniz hüviyeti aldım dalgıçlıkla ilgili. Bunu Amerika'da aldım. Orada önce havuzlarda dalındı. Sonra işte gölete gidildi. Gölette dalındı. Open Water Diver'ım Amerika'dan. Rock climbing dedikleri orada kayaya tırmanma olayı çok ilginçti. Onu yaptım. Windsurf yaptım. Bir de bunlardan evvel at binmeyi çok sevdiğim için at bindim. İngiltere'deyken İngiltere'deki Polytechnic, North East London Polytechnic diye Londra'nın büyük politekniklerinden biri. Orada da basketbol oynadım. Yani bizzat basket oynadım. Maraton zaten yapıyordum. Amerika'da biliyorsunuz böyle 10 kilometre yarışlar diyorlar. 10 kilometrelik yarışlar. Dediğim gibi bunlar 6.2 mile geliyor. Onlarca yarışa kazandım. Yarışın sonunda da hoşuma giden, tabii bir kayıt için bir para ödüyorduk. 5 dolar, 10 dolar. Yarışın sonunda da en azından yarışı bitirdiğimize dair, artı ne kadar sürede bitirdiğine dair, işte yarışı bitirdiğimize dair bir madalyon, artı her yarışta da aldığım tişörtler vardı. Onlar hoşuma gidiyordu. İşte Kentucky'ye gittik. Orada bir tişört sahibi oldum. Atlanta'da yarışa gittim. Orada bir tişört. Dolu tişörtlerim vardı. Dolu madalyalarım vardı. Tabii Amerika'da bu işler çok teşvik ediyor. Bir de bugün beni ta gerilere, çok gerilere götürdünüz vallahi. Sevgili kardeşlerim, tekrar teşekkür ediyorum. Bir de tabii çok önemli bir şey. Bu çok güzel bir proje. Türkiye'de uygulanıyor biliyorum. Bu Avrupa Asya yarışlarında artık maratonlarında uygulanıyor. Ben size duygusal şöyle anlatacağım. Bahsettiğim tarih 1979-80 yılları. 81 de olabilir. Terry Fox diye çok önemli bir yarışçı. Kanserde, ismi Terry Fox, sonradan bakarsınız. Terry Fox kanserde ayağını kaybediyor. Tek ayağı takma ve kanser için, kanserli hastalar için bu yarışlara katılıp para topluyordu.
Terry Fox Foundation'ın, vakfının, Terry Fox Vakfı'nın birçok koşusuna katıldım. Onu da nasıl yapıyorduk o zamanlar? İşte Amerikalı bir aileye diyorum ki veya okuldaki arkadaşlarıma, benim her koştuğum kilometreye işte mesela diyor ki ben sizin her koştuğunuz kilometreye $1 veririm diyor. Ben onu programlıyorum. Belli bir süre içinde diyelim 100 kilometre koştum, $100 veriyor. Ama böyle 100-150 kişiyi topladığınız zaman bu Terry Fox Cancer Foundation'la, vakfına büyük paralar topluyorsunuz. Yani bunu yaptığım tarih 1980'ler. Daha böyle projeler maalesef Türkiye'de muhakkak vardır ama çok az miktarda olduğunu biliyorum. Şimdiki şeyler gibi işte lösemeli çocuklar için toplanan paralar, işte otistik çocuklar için, yurtlar için, kimsesiz çocuklar için toplanan paralar gibi. Gençlik üniversite hayatında bunların yapılması lazım. Yani ben samimi olarak şunu söylüyorum. Sosyal sorumluluk projelerini ben Amerika'da gördüm. Yani Amerika'da sosyal sorumluluğa çok değer veriyorlar. Her üniversite öğrencisinin ileride CV'sinde, referanslarında okuldan mezun olurken muhakkak sosyal sorumluluk projeleri vardır. Sosyal sorumluluk projesi hiçbir okuldan mezun etmezler zaten. Sizi onun içine katarlar.
Peki hocam, Avrupa'da da eğitim gördünüz.
Evet.
Amerika'da da eğitim gördünüz. Buraya geldiğimizde de şu anda bir Türkiye'de bir vakıf üniversitesinde çalışmaktasınız.
Evet.
Bu üç eğitim kurumunu karşılaştırmanızı istesek, artılarıyla eksileriyle Türkiye ve diğerleri olarak alalım isterseniz daha kolay olsun.
Evet.
Sizce durum nasıl?
Değerli kardeşlerim, yani önce şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde onu küçük görmek mahiyetinde söylemiyorum. Bir kere her şeyin başı paraya dayanıyor. Artı fikirlere ve yaratılan bir okulun bakış açısına dayanıyor. Yani bunu sorduğunuz için bir kere çok teşekkür ediyorum ve bu konuda da size şunu gerçekten o zaman paylaşmak istiyorum. Yani o zaman dememin nedeni, mesela İngiltere'de gittiğim okulda, İngiltere'de ben bir Harlaxton College'de okudum. İki Southwark College'de okudum. Bunlar önemli okullar. Londra'daki önemli okullar ve birçok Türkiye'de tanınmış iş adamlarının şu an ve yaşı büyük, benim yaşlarımda olan 60 üstü arkadaşların mezun olduğu okullar. Southwark College'de, Harlaxton College'de. Biz bu okullarda dersin yanında, ders çalışmanın yanında işte Londra içindeki yapılacak faaliyetleri, işte hafta sonu Paris'e trenle gitmenin keyfini, Tattık. Ve dediğim gibi İngiltere'de bu sosyal sorumluluk projeleri en üst düzeylerde gidiyordu. Tabii Amerika'ya gidince bu ayrı bir boyutlara geldi. Amerika'da yani bildiğiniz gibi her genç bir kere üniversite bitirmek peşinde. Çünkü üniversite hayatı en keyifli hayatı onun. İşte spor faaliyetiyle işte basketbolun çok önemli olduğu okullar var. Amerikan futbolunun çok önemli olduğu okullar var. Başka faaliyetlerin mesela North Carolina Üniversitesi hem basketbol konusunda hem hemşirelik bölümüyle çok çok önemli. Her okulun kendine göre önem verdiği bölümler var. Bir de tabii Amerika ile karşılaştırmak konusunda şöyle bir şey. Ben bir yabancı öğrenci olarak Amerika'ya gittiğimde okulda işte binlerce kitabın olduğu bir kütüphanem, yurtlar, kalabileceğim yurtlar. Bunların yanında sosyal faaliyetler ve kulüp faaliyetlerinin çokluğu da, yani ben hep şunu savundum. Okul demek de sabahtan akşama ders çalış, imtihanlara gir, sınıf bitirmek demek değil. Okulda sportif her faaliyetten faydalandım. Kültürel olabileceği kadar faaliyetlerden faydalandım. Birçok öğrenci kulüplerine üye oldum. Bunlarla beraber bir toplu bir okul hayatı geçti. Okulun örnek yani ne derler, bookstore, kitap, yani okulun bir satış mağazası vardı. Bayılıyordum, niye gidiyorum, işte okulun bir anahtarlığı var, okulun bir kupası var. İşte okul ders kitaplarını satın alıyoruz zaten. Öbür seneye satıyorsun küçük sınıflara. Tişörtü var, şortu var, stickerları var. Arabam varsa yapıştıracağım. Tabii Amerika'da bu seviyelerdeydi. Ülkemize gelince, ülkemizde de bütün bunların olmasını diliyorum en başta. Yani bir öğrencinin hem kendi derslerini çalışması, hem müthiş bir akademik kadro içinde yoğrulup başarı kazanması, ama onun yanında da sosyal sorumluluk projelerine, öğrenci kulüplerine, faaliyetleri de çok önemli diye düşünüyorum. Tabii karşılaştırmaya gelince böyle direkt size söyleyemiyorum ama tabii ekonomik şartlardan dolayı ve oradaki bakış açısından dolayı çok ayrı seviyedeler. Türkiye'de bu tür üniversiteler tabii ki var. Tabii ki var. Belli yüzdede, belli diyelim ki ilk 20 üniversite böyleyse daha imkanı dar üniversiteler var. Apartmanın içinde olan üniversiteler var. Öğrenciye ders çalışmak haricinde, o manada söylüyorum. Kötü olarak değil, ders çalışmak haricinde ne verebileceği konusunda. Piri Reis'te gerçekten birçok imkan var.
Ama derken, ama dememin sebebi de ben mesela son 3 yılımızı biliyorsunuz pandemiyle başladık. Arkasından maalesef birçok insanı kaybettiğimiz, artı okulumuzdan da vefatların olduğu, Allah hepsinin mekanları cennet olsun.
Gani gani rahmet eylesin.
Öğrenci arkadaşlarımızı kaybettik. Artı kendi ailevi kayıpları oldu. 6 Şubat'tan beri de maalesef okuldaki online sistem gidilmesiyle, yani okulun son 3 senesine baktığınız zaman belki bir dönem kaynaştık hep beraber. Orada da olabileceği kadar ders yapıldı ve diğer dönemlerde o kadar ilerlenemedi. Tabii hocaların bakışı da çok önemli. Belli seviyelerde son derece hepsine saygı duyarak söylüyorum. Öğrenci hoca ilişkisi çok üst seviyede olmalı. Artı ben hep söylüyorum, mesela Amerika'da gördüğüm çok ilginç bir örnekti. Belki ilginç değil, olması gereken o belki de. Bilhassa son sınıf öğrencileriyle ilgili. Ben son sınıf öğrencilerini hepsinin mentörü vardı. Bir şekilde o kasabadaki mentor sistemiyle bu sayede öğrencinin babası gibi, annesi gibi o mentörler. Artı onları işe yönlendirmek. Son sınıflara gelen iş teklifleri veya şöyle söyleyeyim, iş teklifi derken şirketlerin haddi hesabı yoktu. Yani bütün yıl son sınıfı görmeye gelen, okula gelen, görüşmelere gelen onlarca şirketin insan kaynakları departmanlarından personel, artı tabii bu mentörleri sayesinde de yönlendirilebiliyordu. Bu çok aykırı bilhassa Amerika'da, İngiltere'de de öyle. Burada daha yüksek seviyelerde olmalı. Daha genişlemiş olmalı. Yani öğrenciler mücadele ediyorlar. Hocaları muhakkak yardımcı oluyor. Ama bir üst katman, bir üst seviyede daha projelenmiş olarak yapılabilir ki yapılmaya başlandı zaten. Birçok şirketlerle anlaşmalar okulumuz tarafından da yapılıyor. Tabii ilk başta sorduğun soruya gelince hani İngiltere, Amerika, Türkiye bir süre sonra o seviyelere ulaşacağız. Benim okulumun orta derecede bir okul olmasına rağmen Midwest dediğimiz Orta Amerika'da önemli bir okul olmasına, yani olmasıyla ilgili mesela şehirde stadyumu vardı. Basketbol stadyumu. Yani düşünebiliyor musun? Ben basket maçına gidiyorum öğrenci olarak bedavaya. Kasabadaki stadyuma gidip hüviyetimi gösterip giriyorum. Ama stadyumun içinde belki de şaka yapmıyorum 40 bin kişi var. Yani bizdeki dev stadyumlar kadar kasabanın stadyumu var. Tabii ekonomik imkanlarla bu ilişkide ve bitişik geliyor. Benim en büyük arzum bu fırsatları kullanmak. Yani sadece okulun bahçesinde yaşamak, burada hayatını sırf dersle Endekslememek. Bu sırf ona konsantre olduğun zaman diğer hiçbir şey yapamıyorsun. Müsaadenle bir şey daha söyleyeceğim. Ben okula gelince bunu gördüm. Benim zamanımda yani böyle 30 yıl, yok 30'da daha fazla kanka kelimesi kullanılırdı. Yani böyle birbirimize falan kanka, çok samimi kanka. Hem de sizi güldürmek için söylüyorum. Okula geldiğimden beri de 3 yıldır hep duyduğum şey, herkes birbirine ismiyle falan hitap etmiyor. Kanka diye hitap ediyor. Kız çocuğu da erkek çocuk da. Yani herkes birbirine kanka ne yapıyorsun, nasılsın, bugün işte geldin mi derse ne yaptın? Bu kanka böyle yerleşmiş. Onda bile bazen kızıyorum niye? Ya birbirinizin ismini unutacaksınız yani. Herkes birbirini kanka diye tanıyor. O da ilginç geldi diye paylaşmak istedim.
Evet, bir yerden sonra isim kullanmayı bırakıyoruz gerçekten. Ve düşününce.
Evet yani ilginçtir ama herkes yani buna yanlış değilim zannederim. Yani herkes birbirine kanka diyor.
Evet, doğrusunuz.
Yani kız çocuğu, erkek çocuğu, erkek erkekle kız kız, ya kız kıza diyor ki kanka işte ne yapıyorsun akşam gidelim bir yerde işte oturalım filan.
Evet. Baktığımız zaman birçok farklı imkan var aslında Türkiye'de. Kendi üniversitemizde de evet birçok farklı imkansızlık da var. Hani bu artısı da var, eksi de var.
Tabii ki. Aynen. Tabii ki.
Peki sizce elimizde bulunan artıları, imkanları yeterince kullanabiliyor muyuz? Ve bu imkanları sizce nasıl kullanmalıyız?
Yani tabii şu bir gerçek yani imkanlarımızın olduğu seviyede imkanlar tükenmez aslında. Organize olduktan sonra başta da sohbet ederken en başta konuşmuştuk. Şöyle, benim bir elin nesi var, iki elin sesi var. Aynen ufacık bir örnek vermek istiyorum. Biz Florida'ya gitmeyi hayal ediyorduk. Bu da bir Florida seyahatimiz, sizi hem de güldüreyim diye. Şimdi biz Florida'ya gitmeyi hayal ediyoruz. Herkes işte mesela diyelim ki iki kişi, en fazla üç kişi, işte ne yaparız, ne ederiz, araba kiralamamız lazım, çok maliyeti yüksek filan değişik şeyler düşünüyoruz. Sonradan dedik ki ya böyle 10-12 kişi. Ya kardeşim bir tane karavan kiralayalım. Hem arabayı bir kere, araba hiç durmadı. Bunu güldürmüyor. Araba bir yola çıktı. Belki de 36 saat araba kullandık. Meksika'ya da öyle gitmiştik. Çünkü arabada herkes araba kullanmayı biliyor. Birisi yoruluyor, öbürkü alıyor. Yorulan karavanın içinde uyuyor. Bize böyle o kadar ucuz maliyetlere geldi ki bir tek yaptığımız yakıt ve yiyecek. Arabanın benzinini koyuyoruz, yiyeceklerimizi organize ediyoruz ve yola devam ediyoruz. Hani o imkanları kullanmak, onu da güldüreyim. Amerika'da all you can eat diye bir sistem vardı. Var, hala var. Yani ne kadar yersen belli bir para veriyorsun fix. İşte atıyorum 29 dolar 90 sent veriyorsun.
Sınırsız yemek, evet.
Yiyorsun. Tabii biz de hasbelkader bir lokma Türk aklı olduğu için de o yemek tabakları biraz böyle büyük, geniş alınıyordu. O yemekten bir kişi değil, birçok kişi faydalanabiliyordu. Onu yaptık. Burada da birçok fırsat, yani dediğim gibi mesela kardeşlerime diğer öğrenci kulüplerine defalarca söyledim.
Siz yapmak istedikten sonra yaratırsınız. Katılıyorum. Ekonomik şartlar zor olabilir, ailevi imkanlar zor olabilir. Ama onu minimum seviyeye getirerekten, elinizdeki imkanları da değerlendirerekten artı biliyorsunuz ne olursa olsun okulumuzun da fırsatlar veriyor. Yani izin alınıp alınabilen işte öğrenci kulüplerinin bütçeleri var. Bu öğrenci kulüplerin bütçeleri dahilinde kaynak yaratılabilir. Bu kaynakları da kullanmak lazım. Ya kimse araştırmıyor ya. Üzerinde durmuyor, sormuyor. Sormayı sevmiyor. Yani inanın bana, bir şeyi arzu ettiğin zaman onun her şeyini incelemen lazım. Yani bir inceleme yapman lazım. Bir soruşturman lazım. Biz böyle her şeyin kolayına kaçıyoruz diye düşünüyorum. Bizim öyle grup halinde maddi imkanlarımızın dar olmasına rağmen çok yaptığımız böyle projeler oldu ama seyahat tabii mis gibi geliyordu.
Hocam aynı zamanda koleksiyoncusunuz.
Evet.
Bu bölüm genel bir giriş gibi olacak. Sonra daha detaylı halde hepsini aslında inceleriz. Daha farklı bölümlerde.